Melkor, yani lanetlenmiş ismiyle Morgoth, yalnızca Silmarilleri değil, babası Finwë'yi de Feanor'un elinden almıştı. Feanor'un içindeki doğuştan gelen ateş, sahip olduğu yas, keder ve bir o kadar da büyük öfke, nefret ve intikam duygularıyla harlanarak büyümüştü. Bu olay, onu, karanlık bir kaderin içinde geriye dönüşü olmayan bir yolda ilerlemeye itmişti. Onun için artık hiçbir şey, eskisi gibi olmayacaktı. Bu süreçte Morgoth, Silmarilleri çaldıktan sonra, Ungoliant'ın bitmek bilmeyen açlığını gidermek için onu, Formenos'taki tüm zenginliklerle beslemişti. Ungoliant'ın tüketmek için Silmarilleri de istemesi üzerine, Morgoth, bu isteği reddetti. Silmarillerin içerisindeki ilahi ışık Morgoth'u yaksa da, ne pahasına olursa olsun onları kendine saklama arzusundaydı. Bunun üzerine Ungoliant, Morgoth'u devasa ağlarıyla sararak onu boğmaya başladı. Morgoth, öylesine bir acı çekmişti ki, korkunç bir çığlık attı. Bu çığlığın yankıları, uzak diyarlardan ve Angband'ın derinliklerinden bile duyularak, Balrogları harekete geçirdi. Balroglar, Morgoth'un yardımına koşarak, onu Ungoliant'ın ağlarından kurtarıp uzaklaştırdılar. Ağları parçalanan Ungoliant, Ered Gorgoroth'un güneyindeki Nan Dungortheb bölgesine doğru gözden kaybolurken, Morgoth, Angband'a kaçarak Silmarilleri demir tacına yerleştirdi. Morgoth'a karşı öfkesiyle, Silmarilleri kendisi dışında elinde tutan herkese karşı düşman olmuş olan Feanor, oğullarıyla birlikte korkunç bir intikam yemin etti. Bu yemin, onun aynı zamanda Valar'a meydan okumasına ve Valar'ın hükümlerine karşı gelerek onların otoritesine karşı sırtını dönmesine sebep oldu. Feanor, yemininin ardından tüm Noldor halkının önünde tutkulu bir konuşma yaparak, onları Valinor topraklarını terk edip, Orta Dünya'da kendilerinin yöneteceği krallıklar kurmaya davet etti. Noldor arasından bazıları Feanor'un kibri yerine, kendisinin bilgeliği ve önderliğine güvendikleri Fingolfin'i takip etse de, diğerleri Feanor'un izinden gitmeyi tercih ettiler. Bunların arasında Finarfin ile eşi Erwen'in kızı olan Galadriel de vardı. Ağaçların yıllarında Valinor'da doğmuş olan Galadriel, hep Orta Dünya'yı görmek ve orada kendi halkını yönetme, kendi krallığını kurma arzusu taşıyordu. Bu yüzden amcası Feanor'un bu teklifini hiç düşünmeden kabul etmişti. Feanor, hızlı bir şekilde Noldor ordusunu toplayarak kuzeye doğru yürüdü. Falmari, yani deniz elfleri olarak bilinen Teleri halkından Orta Dünya'ya geçmek için gemilerini vermelerini istedi. Teleri halkı gemileri vermek istemeyip, Feanor'un bu talebini reddedince, Noldor ordusu acımasız bir şekilde Teleri'nin inşa etmiş olduğu Alqualonde limanına saldırarak ilk akraba katlini gerçekleştirdi.
Valar, bu isyanı ve kutsal Valinor topraklarında dökülen bu kan üzerine Noldor'u lanetledi. Mandos, Noldor'un karşısına çıkarak, Noldor halkının bu sürgünde çok acılar çekeceğini ve Feanor'un korkunç bir şekilde katledileceği bilgisini karanlık bir kehanet olarak onlara açıkladı. Bunun üzerine Feanor'un üvey kardeşi Finarfin ve bazı elfler, Valinor'a geri dönerek Valar'a sığınıp af dilediler. Halkının büyük bir kısmının Feanor'un peşinden gitmesine dayanamayan Fingolfin, oğlu Fingon'un da ısrarı üzerine, gitmeye isteksiz de olsa, Manwë'den izin alarak Valinor'dan ayrıldı ve Feanor'un peşinden gitti. Valinor'un kuzeyinde Orta Dünya'ya ulaşmanın iki yolu vardı. Ya gemilerle büyük denizden geçeceklerdi ya da Helcaraxe geçidi denilen ve Orta Dünya ile Aman arasında bulunan, aşılması son derece zor ve ölümcül buzul bölgeden gideceklerdi. Fakat Feanor, gemilerin tüm Noldor için yetersiz olduğunu fark edince, oğullarını ve kendine en sadık olanları yanına alıp, bir gece Fingolfin ve kalanları geride bırakarak gemilerle Orta Dünya'ya yol aldı. Orta Dünya'ya vardığında ise gemilerin tamamını yakarak, geride kalan Fingolfin ve diğer elfleri Helcaraxe geçidinden geçmeye mecbur bırakmış oldu. Feanor'un bu ihaneti, iki kardeş arasındaki gerilimi daha da artırmış ve onları birbirlerinden daha da uzaklaştırmış olacaktı. Feanor ve ordusu, Orta Dünya'ya gelir gelmez Morgoth'un ordularına savaş açtı. Morgoth'un orklarına karşı üstünlük sağlayarak sayısız zaferler kazandı. İntikam ateşiyle gerçek hedefi olan Morgoth için Angband'a doğru öfkeyle ilerlerken, başlarında Gothmog komutasındaki Udun Ateşi'nin hizmetkarları olan Balroglar tarafından pusuya düşürüldü. Balrogların gücüne karşı mağlup olan Feanor, uzun süre direnmesine rağmen ölümcül yaralar almasından dolayı can vererek, ruhu Mandos'un salonlarına geçti. İçindeki ateş, öylesine kudretliydi ki, son nefesinde tüm bedenini yakarak küle çevirdi. Geriye kalan tek şey ise, oğullarına bıraktığı, yeminlerine bağlı kalmaları vasiyetiydi.